Siz ne yaptınız?
Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde beş dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz.
En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil.
O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek.
Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu.
Güzel he tadı.
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çıkayım.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Oğlum çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani. Ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda...
Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He?
Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti.
Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardım?
Efendim hot geldiniz, ne arzu ederdiniz?
Cips, jelibon falan donat işte.
Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa.
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Ne?
Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Ne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Git Allah işin gücün rast gitsin.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck?
Oh, ne oluyor?
Hey, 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 slow down. Easy man, easy.
Odana dön lan. Little shit.
Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on.
O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha beş yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de lan.
Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var.
Karantina olayı kötü oldu baba ya.
Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet ne güzel ailece hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak. Woohoo!
Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi dedik?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım. İzlemiyorsan kapat televizyonu.
Açmadım ki televizyonu.
O zaman önce aç sonra kapat.
Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk orayı süpüreyim ben oğlum hadi.
Oraya oturma, oraya süpüreceğim oğlum. Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum.
Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya. Sadece süpüreceğim. Gönderdiğim duayı doksan altı kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş.
Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ya. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü yani.
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor.
Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi.
İspatla bakalım.
Ev arkadaşımın kayınçosunun üç aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi, şey demiş demiş. Miş miş miş.